Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Bu hafta fiilimsilerle ilgili sorular çözeceğiz.
Evet, fiilimsilerle alakalı sorular çözüp konumuzu pekiştirmeye çalışacağız.
Peki buyurun başlayalım.
Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde ecek ekinin eklendiği sözcük sıfat fiil değildir? Sıfat fiil eklerinin bazıları kip ekleriyle benzerlik gösterdiğinden çekimli fiillerle sıfat fiiller karıştırılabilir. Ayırt etmek için sözcüğün cümledeki görevine bakılmalıdır. Sıfat fiiller çoğunlukla bir ismin sıfatı görevinde bulunurlar. Yani ismi nitelerler çeşitli yönlerden. Bakalım şimdi. A. Başka gezecek yer kalmadı mı bu şehirde? Şimdi yer bakın isimdir değil mi? Gezecek. Nasıl yer? Gezecek yer. Gezmek sözcüğüne getirilen ecek ekimiz burada sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Demek ki A seçeneğinde ecek ekinin getirildiği yani eklendiği sözcük sıfat fiildir. Dolayısıyla A seçeneğini geçtik. B seçeneğine bakalım. Kim okuyacak bu kadar bu kitapların hepsini? Şimdi burada bir ecek acak eki görüyoruz. Ancak buradaki ecek acak eki gelecek zaman kipi ekidir. Kim okuyacak bu kitapların hepsini? Dolayısıyla B seçeneğindeki ecek acak ekinin getirildiği sözcüğümüz nedir? Sıfat fiil değildir. Burada gelecek zaman kipi eki olarak kullanılmıştır. Doğru cevabı bulduk ama diğer seçeneklerimize de bakalım. Bugün yapılacak toplantıya kimler gidiyor? Bakın yapılacak sözcüğünde ecek acak eki var. Hangi toplantı? Bugün yapılacak toplantı. Burası isimdir. Toplantı sözcüğümüz isimdir. Buradaki ecek acak ekimiz de sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcüğümüz de bir sıfat fiildir. D seçeneğine bakalım. Buraya sıfat fiil yazıp öyle geçelim. Kırılacak eşyaları ayrı bir yere koyun. Eşyalar isimdir. Kırılacak, bakın ecek acak eki gelmiştir. Hangi eşyalar? Kırılacak eşyalar. Buradaki ecek acak ekimiz ne ekidir? Sıfat fiil ekidir. Bu durumda ne diyoruz? A, C ve D seçeneklerinde ecek ekinin eklendiği sözcük sıfat fiildir. Ancak B seçeneğindeki ecek acak ekinin eklendiği sözcüğümüz nedir? Gelecek zaman kipi eki taşıdığı için sıfat fiil değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde adlaşmış sıfat fiile örnek bir kullanım vardır? Sıfat fiiller kendilerinden sonra gelen isim eklerini kendi üzerine alıp adlaşmış sıfat fiil haline gelebilir. Sınıf başkanı konuşanları tahtaya yazdı. Cümlesindeki konuşanlar sözcüğü buna örnek bir kullanımdır. Şimdi seçeneklerimizde adlaşmış sıfat fiile örnek bir kullanım arayacağız. A. Çantadan çıkan eşyalarını topladı.
Bakın buradaki çıkan sözcüğünde bir sıfat fiil eki vardır. Ancak adlaşmış sıfat fiili örnek bir kullanım değildir. A seçeneğini geçiyoruz hemen. B seçeneğine bakalım. Sevdiğine kavuşamadan gitti. Evet, burada sevmekten sevdiği, bakın burada dık dik sıfat fiil ekini almış olan bir sözcüğümüz var burada. Sıfat fiil eki almıştır. Peki sevdiğine derken sevdiği kişiyi kastediyor değil mi? Bu cümleyi kuran kişi. Dolayısıyla sevdiğine bir adlaşmış sıfat fiil örneği midir? Evet, öyledir. Doğru cevabımızı bulduk. Ancak diğer seçeneklerimize de bakalım. A. Çalışkan öğrenci kendini belli eder. Evet, burada çalışmaktan çalışkan öğrenci sıfat fiil eki var mıdır? Çalışkan zaten öğrencinin sıfatı durumundadır. Sıfat fiil eki yoktur. Dolayısıyla C seçeneğini eliyoruz. D seçeneğine bakalım. Nenemin öpülesi ellerini özledim. Bakın öpmekten öpülmek, öpülmekten de öpülesi, esi bir sıfat fiil ekidir. Ancak bu cümlede öpülesi sözcüğü adlaşmış sıfat fiil olarak kullanılmamış, sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Bizden istenilen neydi? Adlaşmış sıfat fiili örnek bir kullanımı bulmamızdı. B seçeneğinde vardır. Sevdiği kişiye kavuşamadan gitti ifadesini taşımaktadır bu sözcüğümüz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde adlaşmış sıfat fiil yoktur? Sıfat fiillerle kurulan sıfat tamlamalarında sıfatın nitelediği ismin düşmesiyle oluşan sıfat fiillere adlaşmış sıfat fiil denir. Örnek kullanımımıza bakalım. Koşan çocuklar içeri girdi. Evet, bakın buradaki koşmak sözcüğüne getirilen an eki sıfat fiil ekidir ve buradaki koşan sözcüğü sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Bir diğer cümlemize bakalım. Koşanlar içeri girdi. Evet, bakın an sıfat fiil ekidir. Lar da nedir? Nitelediği ismin ekidir. İsim düşmüştür. Nitelediği ismin ekini almıştır. Dolayısıyla koşanlar sözcüğü adlaşmış sıfat görevinde kullanılmıştır. Şimdi seçeneklerimizde adlaşmış sıfat fiilin olmadığı cümlemizi tespit edeceğiz. Gelen gideni aratır. Evet, gelen sözcüğündeki en eki sıfat fiil ekidir. Giden sözcüğündeki en eki de sıfat fiil ekidir. Gelen kişi, giden kişi anlamlarını taşıyor. Dolayısıyla A seçeneğindeki gelen ve giden sözcükleri adlaşmış sıfat fiile örnektir. B seçeneğine bakalım. Anlayan anlamayana anlatsın. Anlayan sözcüğünde geçen an eki, anlamayan sözcüğünde geçen gene an eki sıfat fiil ekleridir. Gene burada da anlayan kişi ya da anlayan öğrenci, anlamayan öğrenci, anlayan insan, anlamayan insan. Dolayısıyla bu kullanımlarda adlaşmış sıfat fiildir.
C seçeneğine bakalım. Ayşeciğim, arabaya bakanlar kimdi? Evet, bakanlar sözcüğünde geçen bakın bakmak fiildir. An eki sıfat fiil ekidir. Arabaya bakanlar ifadesi nedir? Bakan kişileri kastediyor, bakan insanlar. Dolayısıyla buradaki kullanım da gene adlaşmış sıfat fiili örnektir. D seçeneğine bakalım. Cevabı bilen öğrenciler şuraya geçsin. Evet, bilmekten bilen, burada geçen en eki sıfat fiil ekidir. Akabinde yani hemen arkasında öğrenciler sözcüğü gelmiştir ve öğrencileri nitelem, nitelemiştir cevabı bilen ifadesi, bilen öğrenciler. Dolayısıyla bu kullanım sıfat fiile örnek bir kullanımdır. Yani adlaşmış sıfat fiil değildir. Bu durumda ne diyoruz? Doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Bir Evet, bir sonraki sorumuza geçmeyelim.
Bugünlük bu kadar yeter mi?
Bugünlük bu kadar yeter. Muhtemelen öğrencilerimiz de fiilimsiler konusunu yeteri kadar anlamış ve pekiştirmişlerdir diye düşünüyorum.
Peki buyurun vedanızı alayım, kapatalım hocam.
Evet sevgili öğrenciler, fiilimsiler konusuyla ilgili olarak güzelce sorularımızı çözdük, konumuzu pekiştirdik. Yalnız size düşen önemli görevler var. Nedir bunlar? Bolca kitap okumak, bolca soru çözmek ve hiçbir zaman ümidinizi kaybetmemek. Unutmayın, ümidiniz varsa geleceğiniz de vardır, muhteşem bir hayatınız da vardır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.